Ziya Hurşit'in böyle apaçık itham etmesi, arkadaşlarını ele vermesi bana şunu düşündürmektedir. İttihat Terakki'nin tasfiyesi.
Hı hı.
Son tasfiyedir bu. Tekrar bu konuya döneceğiz. Ancak direnen bir insan vardır, Rauf Orbay. O sırada Londra'dadır.
Evet.
Hatta Paris'e gelir. Paris'ten Büyük Millet Meclisi Başkanı Kazım Özalp'a iki mektupla iki telgraf çeker. Sonra bunları bir bütün içinde ben elde ettim. Getirmeyi de unuttum. Orada Rauf Orbay diyor ki bir milletvekilliğinin milletvekilliği kaldırılmadan nasıl tutuklanabilir? Bir, dokunulmaz.
Dokunulmazlık meselesi ona.
İki, beni siyasi muhalifim olan bir adama nasıl yargılatırsınız?
Kılıç Ali mi?
Ali Çetinkaya.
Ali Çetinkaya.
O zamanki tabiriyle Kel Ali.
Kelal, evet.
Üç Aliler Mahkemesi diyor.
Evet.
Nasıl yargılatırsınız? Ve ben bu İstiklal Mahkemesi'ne nasıl güvenirim? Bir de Abdülhak Adnan adı var.
Halide Edip'in eşi.
Haydi.
Eşi muhalif olduğu için Paris'te kalmıştır.
Evet. Hı hı.
Eşiyle birlikte.
Eşiyle birlikte. Hem de Kazım Karabekir'in tutuklanması meselesinde yalnız bir sorun çıkmıştır. Yakın arkadaşı Başvekil İsmet Paşa duruma itiraz etmiş ve Kazım Karabekir'i serbest bıraktırmış. İkinci defa İstiklal Mahkemesi'nin ısrarıyla tutuklanıyor. Mustafa Kemal'le aralarında bir konuşma geçiyor. İsmet Paşa İzmir'e geliyor. Sorgularda bil fiil bulunuyor İsmet Paşa.
İsmet Paşa.
Ondan sonra hak veriyor. Soruları bilemiyoruz. Çünkü gizli.
Şimdi bundan şey manası çıkıyor. Kazım Karabekir Paşa içinde mi iş? Hayır.
Şimdi hayır.
Değil.
Yani Kazım Karabekir Paşa bir kısımları, bir kısım düşünürler, bir kısım tarihçiler Kazım Karabekir Paşa'nın, Rauf Bey'in bu suikast meselesinden haberdar olduğunu söylüyorlar.
Haberdar. Hı.
Ama bizim kesin belgemiz yok.
Ali Fuat Cebesoy.
Ali Fuat Cebesoy.
Çocukluk arkadaşları ya bunlar.
Çocukluk arkadaşı.
Onların evinde büyümüş Mustafa Kemal Paşa.
Gayet tabii. Hatta İsmail Fazıl Paşa, Mustafa Kemal Paşa Kuzguncuk'ta yalıya geldiği zaman
Erol abi ne olur bunların kim olduklarını tamam ben biliyorum.
tabii şimdi İsmail Fazıl Paşa Ali Fuat Paşa'nın babası.
Seyirci bilmez. İsmail Fazıl Paşa kimdir? Hah, bunu söyleseniz tamam.
Babası.
Evet.
Ali Fuat Paşa ile Mustafa Kemal öğrenci tabii. Okuldan geldikleri zaman İsmail Fazıl Paşa Ali Fuat Paşa'ya ne kadar harçlık veriyorsa Mustafa Kemal'e de aynı harçlığı veriyor.
Oğlu gibi.
Oğlundan ayırt etmiyor zaten, ikinci oğlu gibi. Peki Ali Fuat Paşa Mustafa Kemal Paşa'nın ölümüne nasıl razı olur?
Tabii canım yani, evet.
Yani bence bu İttihat Terakki'yi ortadan kaldırmak için, artık tarihe intikalini sağlamak için bir hazırlık dönemidir.
Tek adam.
Tek adam değil de daha ziyade yani bir suikast teşebbüsü var.
Çünkü var başka şeylerde yani sebep sonuç ilişkisi.
Onun içine başka şeyleri de koyalım. Efendim?
Sebep
Bir şey.
Bir şey mi söyledin?
Yok hayır.
yok.
Sizle çok manidar bir şekilde bakıştık ama.
Evet. <laughs>
<laughs>
<laughs> Sebep sonuç ilişkisi şey olarak.
Evet efendim.
Ondan sonra zaten Ankara'da görülen siyasi dava ile İttihat Terakki artık tarihe intikal etmiştir.
Bir şey sorabilir miyim? Ben bu araştırmalarım sırasınca Kazım Karabekir ve Ali Fuat Paşa'nın özellikle mahkemeler sürerken genç subayların protestolar yaptığını.
Tabii. Söylerler.
Doğru mudur?
Şimdi
Yani onları yargılamayın diye.
hayır hayır bilakis mahkemeden nasıl karar çıkacak onu beklemektedirler. Güya subaylar sivil elbise giyerek mahkemeyi izlerler. Ayrıca da Kazım Karabekir Paşa'yı büyük bir saygıyla selamlarlar. Ama bunu bazı Atatürk muhalifi yazarlar söylemektedir.
Hı.
Yani
Hasan Rıza Bey size ne demişti?
şey
Atatürk'ün genel sekreteri. Şimdi siz Hasan Rıza Bey genel sekreter deyince bazı seyircilerimizden mesajlar geldi. Atatürk'ün sekreteri niye hanım değil erkekti diye. Efendim bu telefona bakan sekreter değil.
<laughs> değil tabii.
Genel sekreter Katibi Umumi, yani hiçbir zaman Cumhurbaşkanlığı Genel Sekreteri hanım olmamıştır.
Cumhurbaşkanlığı Genel Sekreteri olmamıştır.
Hepsi erkektir.
Çünkü bir bayağı büyükelçilik seviyesinde bir görevdir üstelik.
Yani Katibi Umumi eski adıyla. Evet. Evet.
Ya bunun kadın da olabilirdi tabii ki.
Olabilirdi
Aşağılamayalım ama
Ama yok, hiç
ay tabii.
olmamıştır.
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 Yani bu sekreter telefona bakıp Paşa Hazretleri şimdi dinleniyorlar efendim numaranızı alayım diyen sekreter değil.
Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, hayır.
Genel sekreter yani Cumhurbaşkanlığı ondan sorulur. Odur.
Hatta Atatürk'ün
Bu arada demin de açıkladık efendim. Erhan Bey ayrılmadı sevgili seyirciler. Programın ortasını açıyorsunuz. Birisi de oh senden kaçtı kurtuldu demiş.
<laughs>
Hayır efendim orada kaldı. Sırbistan'da uçak kalkmadı.
Sekreterinin söylediğini söylüyordunuz.
Gelecek haftaya burada. Ne demişti size genel sekreter Atatürk'ün neydi ismi?
Şimdi Hasan Rıza Soyak Bey, biliyorsunuz daha sonra Ali Fuat Paşa mutat zevat arasına girmiştir.
Hasan Rıza Bey. Yani
Mutat zevat şu: Atatürk'ü zamanlı zamansız ziyaret edebilmek hakkı. Ve Kazım Karabekir'le bir türlü Atatürk bağdaşamamış siyasal parti meselesinden. Onunla bağdaşamamış. Ancak birbirlerine saygıları sonsuz. Biliyorsunuz beraber rahmetli Faruk Bey'e şey yaptığımız zaman ben
Faruk Bey kim efendim? Erol abi ne olur tamam.
Faruk Bey tabii anlatayım.
Siz hala Merkez-i Umumisi'de yaşıyorsunuz İttihat Terakki'nin ama 2009'dayız, halk bilmiyor, seyirci bilmiyor.
Şimdi Faruk Bey Kazım Karabekir Paşa'nın damadı.
Evet.
Damadı.
Rahmetli Profesör Faruk Özerengin.
Kendisi Faruk Özerengin. Kendisi de tesisat profesörü. Ama o kadar büyük himmet etmiş ki Kazım Karabekir'in en ufak bir belgesini dahi saklamış.
Evet.
Arşivinde beraber gördük arşivi.
Evet. Tabii canım.
Ve bu arşivi incelediğimiz zaman ben özellikle gördüm. Mustafa Kemal'e saygıda katiyen kusur etmemiş.
Tabii tabii tabii.
Katiyen. Çok menkup kaldığı halde.
Evet.
Yani kadro dışı bırakıldığı halde katiyen en ufak bir saygısız kelimesi yok.